İstanbul Beyoğlu'nda iki kadın bir korsan taksiye bindi. Şişli'de gidecekleri adrese geldiklerinde kadınlardan biri korsan taksiciyle tartışmaya başladı. İddiası tacizdi. Korsan taksici ise iftira diyerek kendini savundu.
Polis geldi.
Ben Allah onun çocuğunu alsın, senin bacağına dokunduysa.
Bacaklarımı elledi kızım, ne ya? Allah diyor ya. Allah diyor ya. Allah.
O tacizle suçladı, korsan taksici iftira dedi.
Bunlar kafam vurdu. Buralarım çizik. Hiçbir yerim.
Makinalarımı kırdı.
Hayır. Hiçbir yerim yok.
Beni darp etti.
İki kadın Beyoğlu'ndan korsan taksiye bindi, Şişli'deki gidecekleri yere geldiler. Ancak kadınlardan biriyle korsan taksici tartışmaya başladı.
Fazladan hem paramı çalıyorsun hem de bacağıma dokunuyorsun.
İftira atıyor.
Saçlarımı buraya vuruyorsun kafamı.
Sana dokunanın Allah belasını versin.
Kafamı buraya vuruyorsun. Kafamı buraya vuruyorsun, sonra kaçmaya çalışıyorsun.
İner misin aracımdan?
Sen ne yapıyorsun? Paramı çaldın, taciz ettin, şimdi kovuyorsun.
Aracımdan iner misin?
Paramı çaldın, taciz ettin. Bekle, arkadaşım geliyor, karakola gideceğiz.
Aracımdan in. Aracımdan in.
Karakola gideceğiz, bekle. Nereye gidiyorsun, bekle.
Aracımdan in.
Nereye kaçıyorsun?
Seni karakola götüreceğim.
Arkadaşım geliyor şimdi.
Korsan taksiciyi sitenin güvenliği durdurdu.
Bekle kız Hayır abi, taciz etti beni, bırakmıyor kız arkadaşımı alıp şahidim.
En yakın karakol neresi?
Çıkın, sakın çıkarmayın.
En yakın. Bir polis çağırır mısınız?
Buraya polis çağırır mısınız?
Benim arabamın ekranlarını parçaladı.
Buraya çağırın, buraya çağırın. Buraya çağırın. Kafama vurdun, onları taciz etti.
Korsan taksici de kadını suçladı.
Şunu da zaten darp raporu ben alacağım.
Göster.
Arabama da zarar verdi.
Polis geldi, her iki tarafta birbirinden şikayetçi oldu. Araç 60 gün trafikten men edildi. 32 bin lira ceza kesildi. İki yolcuya ise 2143'er lira idari para cezası uygulandı.
Benim günahımı aldıysan bütün günahlarım senin boynuna.
Asla. Asla.